Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Ben Emirhan ve bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte iki yüz abone özel arkadaşlar çekiliş yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Spike'lı hesap dört bin üç yüz on üç kupa. dört bin üç yüz on üç kupa. Savaşları Shelly, Nita, Colt, Brock, Jesse, Bull, Mike, Bo, Tick, Poco, Barley, El Primo, Rosa, Rico, Daryl, Jay, Carl, Penny, Bibi, Sprout, B, Pam ve Spike. Bu arada Spike Max. İki tanesi açık. Diğer ikisi kapalı. Spot da böyle, B de böyle, Bibi de böyle, Pam de böyle. Brawl Pass'i altmış beş. altmış beş arkadaşlar Brawl Pass'i. bir, iki, üç, dört, beş kalmış. altı hatta. beş arkadaşlar, yani görevler var arkadaşlar. Görevleri ben size bitireceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı görev var. Yani arkadaşlar bu hesabı size vereceğim. Arkadaşlar da fazla kişi yok zaten. Ya bunlar kim ya? Kaldıralım hatta. Bir saniye. Aptal aptal insanlar eklemiş. Mal. Evet arkadaşlar üç kişi kaldı. Benim arkadaşlarım zaten. Size bu hesabı vereceğim arkadaşlar. Bu, bu hesap yani. Spike var yani hesapta. Spike olmasa almazdınız. iki bin yüz elli altı altın, iki yüz elli şey, bir de elmas var. Ben basmıyorum şu an. İnsan bunu basarım. Bunu da basarım. Bunu da basarım. Bunu da basarım yani basmıyorum. O yüzden arkadaşlar iki yüz abone olmamıza son dokuz abone. dokuz abone ol sonra size bu hesabı veriyorum. dokuz abone sonra size bu hesabı veriyorum. Hatta birer girelim. Birer girelim arkadaşlar. Aynen. dokuz abone sonra size bu hesabı veriyorum. iki yüz abone özel çekiliş arkadaşlar. dört bin üç yüz kupa. iki yüz abone özel yani. iki yüz abone özel arkadaşlar. Ah, internet çekmiyor. Nasıl ya? Birçok şeytanlar var. iki yüz abone olmamız arkadaşlar, son dokuz abone kaldı demiştim. Ay vurdum, bayağı vurdum. Şöyle atmam yok mu? Var var. Al bunu da, öldüm zaten. Öldüm kardeş. Al bunu da kanka. Al bunu da. Öldüm. Nasıl ya?
Allekte Movit Movit. Al bunu. Al bunu. Al bunu, al bunu. Öldün. Öldün kanka. Geçmiş olsun. Aga be. Ya şurada ya şurada. Aynen burada. Aga. bin yedi yüz can kaldı ya. Çok vurdu. beş yüz kupa oldu zaten. dört bin üç yüz yirmi bir kupa. Size bu hesabı veriyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu arkadaşlar sizlerden yirmi like bekliyorum arkadaşlar. yirmi like atarsanız çok mutlu olurum. Yorumlarda arkadaşlar katılıyorum yazmayı unutmayınız. Yorumlara arkadaşlar katılıyorum yazın. Sizi direkt ben çekilişe almış olacağım. Çekiliş sonucu arkadaşlar pazartesi akşamı ya da pazartesi sabahı çekilişin sonucu video olarak atacağım arkadaşlar. Neyse bay bay. Seviyorsunuz arkadaşlar. iki yüz abone özel arkadaşlar. iki yüz abone de son dokuz abone kaldı. Pazartesi sabahı sizlerle birlikte çekilişi bitireceğim. Yani arkadaşlar yorumlara katılıyorum yazın. Direkt size çekiliş alacağım. Bay bay.